İcat ederek büyük bir uygarlık kurmuşlardır. Sümer medeniyeti, şehir devletlerinden oluşan bir yapıya sahipti ve bu şehir devletleri arasında zaman zaman çatışmalar yaşansa da ortak bir kültürel ve dini yapıyı paylaşıyorlardı. Sümerlerin coğrafi konumu, Fırat ve Dicle nehirlerinin arasında kalan bereketli topraklar üzerinde yer alıyordu. Bu bölge, tarih boyunca Mezopotamya olarak adlandırılmıştır ki, kelime anlamı olarak nehirler arası ülke demektir. Mezopotamya, tarıma son derece elverişli topraklara sahipti ve bu durum, Sümerlerin tarım yaparak yerleşik hayata geçmesini sağladı. Sümer medeniyetinin merkezi olan Güney Mezopotamya, bugün Basra Körfezi olarak bilinen bölgenin yakınlarındaydı. Bu bölgenin iklimi ve su kaynakları, tarım için ideal koşullar sunuyordu. Sümerler, sulama kanalları ve tarım teknikleri geliştirdiler. Bu da onların büyük şehirler kurmalarına olanak tanıdı. Sümerler, birden fazla şehir devleti kurmuşlardır ve bu şehir devletleri, birbirinden bağımsız olarak yönetilmiştir. Her bir şehir devleti, kendi hükümdarı ve tanrıları tarafından yönetiliyordu. En bilinen Sümer şehir devletleri arasında Ur, Uruk, Lagaş, Eridu ve Nippur bulunmaktadır. Uruk, Sümerlerin en eski ve en büyük şehir devletlerinden biridir. Uruk, aynı zamanda yazının icat edildiği yer olarak bilinir. Bu şehirde büyük zigguratlar, tapınaklar ve anıtsal yapılar inşa edilmiştir. Ur, Güney Mezopotamya'nın en önemli ticaret ve kültür merkezlerinden biri olan Ur, büyük zigguratı ve zengin mezarlarıyla ünlüdür. Lagaş, özellikle askeri gücü ve siyasi etkinliğiyle tanınan bir şehir devletiydi. Bu şehirde yapılan arkeolojik kazılar, Sümerlerin günlük yaşamı ve idari yapısı hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. En eski Sümer şehirlerinden biri olan Eridu ise, Sümer mitolojisinde yaratılışın başladığı yer olarak kabul edilir. Burada bulunan tapınak kalıntıları, Sümerlerin dini inançları hakkında ipuçları vermektedir. Sümerlerin dini merkezi olan Nippur, Enlil Tapınağı ile ünlüdür. Bu şehir, Sümerlerin dini ve kültürel yaşamında önemli bir rol oynamıştır. Sümer şehir devletleri, birbirleriyle ticaret yaparak ve kültürel alışverişlerde bulunarak zenginleşmişlerdir. Bu şehirler arasındaki ilişkiler, bazen barışçıl ticaret, bazen de savaşlarla şekillenmiştir. Ancak her şehir devleti, Sümer kültürünü ve medeniyetini kendi içinde yaşatmayı başarmıştır. Sonuç olarak, Sümerler, dünya tarihinin en eski ve en etkileyici medeniyetlerinden birini kurmuşlardır. Onların icatları, şehir planlamaları ve kültürel mirasları, bugün bile hayranlık uyandırmaya devam etmektedir. Sümerlerin hikayesi, insanlık tarihinin ilk büyük medeniyetinin nasıl kurulduğunu ve geliştiğini anlamamız için önemli bir penceredir.
Akad İmparatorluğu ise, Sümer medeniyeti üzerinde büyük etkiler bırakan ve tarihin ilk büyük imparatorluklarından biri olarak kabul edilen önemli bir devlettir. Akad İmparatorluğu, milattan önce yirmi dördüncü yüzyılın ortalarında, bugünkü Irak'ın merkezi ve kuzey bölgelerinde kuruldu. Akadlar, Sümerler gibi Mezopotamya'nın bereketli topraklarında yaşamışlardır. İmparatorluğun kurucusu ve ilk büyük hükümdarı, Sargon olarak bilinir. Sargon, Sümer şehir devletlerini fethederek Akad İmparatorluğu'nu kurmuş ve geniş bir coğrafyada egemenlik sağlamıştır. Akad İmparatorluğu ile Sümerler arasındaki ilişki, büyük ölçüde fetihler ve siyasi birleşmeler üzerine kuruludur. Sargon, Sümer şehir devletlerini fethederek tüm Mezopotamya'yı kontrol altına almış ve Sümer kültürü ile Akad kültürünü kaynaştırmıştır. Bu dönemde Sümer şehir devletleri, Akad egemenliği altında yönetilmiş, ancak Sümer kültürü büyük ölçüde varlığını sürdürmüştür. Sargon'un Sümer şehir devletlerini fethetmesi, Mezopotamya'nın siyasi haritasını değiştirmiştir. Bu fetihler sırasında Sümer kültürü ve Akad kültürü bir araya gelmiş, bu iki kültür arasında bir etkileşim başlamıştır. Akadlar, Sümerlerin yazı sistemini, dini inanışlarını ve idari yapılarını benimsemişlerdir. Akad İmparatorluğu döneminde Sümer dili ve kültürü, Akad yönetimi altında da önemini korumuştur. Akadlar, Sümer çivi yazısını kullanmaya devam etmiş ve Sümer mitolojisi ile edebi eserlerini benimsemişlerdir. Bu sayede Sümer kültürü, Akad İmparatorluğu'nun egemenliği altında da yaşamaya devam etmiştir. Akad İmparatorluğu, yaklaşık iki yüz yıl boyunca Mezopotamya'da egemenliğini sürdürdü. Ancak, milattan önce yirmi ikinci yüzyılın sonlarına doğru, iç karışıklıklar, ekonomik sorunlar ve dış saldırılar nedeniyle zayıflamaya başladı. Akad İmparatorluğu'nun çöküşü, Sümer şehir devletlerinin yeniden bağımsızlıklarını kazanmalarına yol açtı. Akad İmparatorluğu'nun zayıfladığı dönemde, kuzeyden gelen Gutiyanlar, Mezopotamya'ya saldırarak Akad egemenliğine son verdiler. Bu dönemde Sümer şehir devletleri, yeniden bağımsızlıklarını kazandılar ve kendi yönetimlerini kurdular. Akad İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra, Sümerler, üçüncü Ur Hanedanlığı döneminde yeniden bir araya geldiler ve güçlü bir merkezi devlet kurdular. Bu dönemde Sümer kültürü yeniden canlandı ve büyük bir refah dönemi yaşandı. Akad İmparatorluğu ve Sümer ilişkisi, Mezopotamya tarihinin önemli bir dönemini oluşturur. Sargon'un fetihleri ve Akad İmparatorluğu'nun kurulması, Sümer şehir devletlerinin birleşmesine ve kültürel etkileşimlerin artmasına yol açmıştır. Akad İmparatorluğu'nun çöküşü sonrasında ise Sümerler, yeniden bağımsızlıklarını kazanarak kültürel ve siyasi açıdan yeniden güçlenmişlerdir.
Üçüncü Ur Hanedanlığı dönemi, Sümerlerin son büyük medeniyet dönemi olarak bilinir ve Sümer kültürünün zirveye ulaştığı, ardından da dramatik bir şekilde sona erdiği bir zaman dilimidir. Üçüncü Ur Hanedanlığı, Akad İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra, milattan önce yirmi ikinci yüzyılın sonlarında kuruldu. Bu hanedanlık, Sümer şehir devletlerinin yeniden birleştiği ve merkezi bir hükümet altında toplandığı bir dönemi temsil eder. Kurucusu Urknammu olan üçüncü Ur Hanedanlığı, özellikle idari reformları, mimari başarıları ve kültürel gelişmeleriyle dikkat çeker. Bu dönemde inşa edilen en ünlü yapılardan biri, Ur şehrinde yer alan Büyük Ziggurattır. Zigguratlar, Sümerlerin dini ve sosyal hayatında önemli bir yere sahipti ve bu dönemde yapılan mimari projeler, Sümer kültürünün zirvesini yansıtır. Üçüncü Ur Hanedanlığı, güçlü merkezi yönetimi ve etkili bürokrasisiyle tanınır. Üçüncü Ur Hanedanlığı, sıkı bir merkezi yönetim ve gelişmiş bir bürokrasiyle yönetiliyordu. Bu, tarım üretimini artırmak ve ticareti teşvik etmek için etkili politikalar uygulanmasını sağladı. Hanedanlık döneminde tarım ve ticaret gelişti. Bu da ekonomik refahı beraberinde getirdi. Sümerler, Mezopotamya'nın bereketli topraklarında tarım yaparak bol ürün elde ettiler ve bu ürünleri ticaret yolları aracılığıyla diğer bölgelere sattılar. Üçüncü Ur Hanedanlığı dönemi, Sümer kültürünün zirveye ulaştığı bir dönemdi. Edebiyat, sanat ve bilim alanlarında büyük gelişmeler yaşandı. Bu dönemde yazılan destanlar ve mitolojik hikayeler, Sümer edebiyatının en önemli eserleri arasında yer alır. Ancak, her büyük medeniyet gibi, üçüncü Ur Hanedanlığı da çeşitli iç ve dış faktörler nedeniyle zayıfladı ve sonunda çöktü. Hanedanlığın son dönemlerinde iç karışıklıklar ve siyasi istikrarsızlık artmaya başladı. Bu durum, merkezi yönetimin zayıflamasına ve yerel yöneticilerin bağımsızlık arayışlarına yol açtı. Üçüncü Ur Hanedanlığı, özellikle doğudan gelen Elamlılar ve Amoritler gibi dış tehditlerle karşı karşıya kaldı. Bu saldırılar, hanedanlığın askeri gücünü zayıflattı ve nihayetinde Ur şehrinin düşmesine yol açtı. Mezopotamya'da yaşanan kuraklıklar ve tarım üretimindeki düşüşler, ekonomik zorluklara neden oldu. Bu durum, halkın yaşam koşullarını zorlaştırdı ve hanedanlığın çöküş sürecini hızlandırdı. Üçüncü Ur Hanedanlığı'nın çöküşü, Sümer medeniyetinin son büyük döneminin sonunu işaret eder. Bu çöküşle birlikte, Mezopotamya'da Sümer kültürünün yerini yavaş yavaş Amoritler ve diğer Sami kökenli halkların kültürleri almaya başladı. Ancak Sümerlerin mirası, dil, yazı, sanat ve bilim alanlarında sonraki medeniyetlere önemli katkılarda bulunarak devam etti. Sümer toplumu, katmanlı bir yapıya sahipti ve bu katmanlar arasında belirgin bir hiyerarşi vardı.
Toplumun başlıca sınıfları arasında krallar, rahipler, zanaatkarlar ve köylüler bulunuyordu. Sümer şehir devletlerinin en tepesinde krallar yer alıyordu. Her şehir devletinin kendi kralı vardı ve bu krallar hem siyasi hem de dini lider olarak görev yapıyordu. Krallar, tanrılarla doğrudan iletişim kurduklarına inanılan kutsal figürlerdi ve bu nedenle büyük bir saygı görüyorlardı. Rahipler, Sümer toplumunda önemli bir yere sahipti. Tapınaklarda hizmet ederler ve tanrılara adaklar sunarak toplumun dini yaşamını yönlendirirlerdi. Rahipler, aynı zamanda astronomi, tıp ve edebiyat gibi alanlarda da bilgi sahibiydiler. Zanaatkarlar, toplumun ekonomik yaşamında önemli bir rol oynuyordu. Çömlekçiler, dokumacılar, metal işçileri ve diğer zanaatkarlar, günlük ihtiyaçları karşılamak için çeşitli ürünler üretiyorlardı. Ürettikleri eşyalar, hem yerel pazarlarda hem de uzak diyarlara yapılan ticaretlerde önemli bir yer tutuyordu. Köylüler, Sümer toplumunun en geniş kesimini oluşturuyordu. Tarımla uğraşarak toplumu besleyen köylüler, tarla işlerinde çalışır ve sulama kanallarının bakımını yaparlardı. Köylülerin hayatı zorlu ve yorucuydu. Ancak onların emeği, Sümer medeniyetinin temelini oluşturuyordu. Sümerler, günlük yaşamlarında çeşitli etkinliklerle meşgul olurlardı. Giyim tarzları, beslenme alışkanlıkları ve ev yaşamları, Sümer toplumunun kültürel zenginliğini yansıtır. Sümerler, genellikle yün veya keten kumaşlardan yapılmış giysiler giyerlerdi. Erkekler, belden bağlanan etekler giyerken, kadınlar uzun elbiseler tercih ederlerdi. Giysiler, genellikle sade ve işlevseldi. Ancak zenginler ve soylular daha süslü ve renkli kıyafetler giyerlerdi. Takılar ve aksesuarlar da özellikle kadınlar arasında yaygındı. Sümer mutfağı, tarıma dayalı bir ekonominin yansımalarını taşırdı. Ekmek, bira, balık, et, meyve ve sebzeler, Sümerlerin temel gıdalarıydı. Arpa ve buğday, ekmek ve bira yapımında kullanılırdı. Bira, Sümerler için hem bir içecek hem de sosyal bir ritüel öğesiydi. Sümer evleri genellikle kerpiçten yapılmıştı ve düz çatılıydı. Evlerin içi sade döşenmiş olup, birkaç oda ve bir avludan oluşuyordu. Aileler, evlerinin içinde günlük işlerini yapar, yemek pişirir ve dinlenirlerdi. Evlerde kullanılan eşyalar arasında pişirme kapları, dokuma tezgahları ve basit mobilyalar bulunuyordu. Sümerlerin sosyal yapısı ve günlük yaşamı, onların zengin ve karmaşık kültürünün bir yansımasıdır. Toplumun farklı katmanları arasında görev ve sorumluluklar belirgin bir şekilde ayrılmıştı. Bu da Sümerlerin organize ve işlevsel bir toplum kurmalarını sağlamıştı. Günlük yaşamları ise tarım, zanaat ve dini ritüeller etrafında şekillenmişti.
Sümerler, tarım ve hayvancılık faaliyetlerinde oldukça ileri bir düzeye ulaşmışlardı. Bu faaliyetler, Mezopotamya'nın bereketli topraklarında gerçekleşiyordu ve Sümerlerin ekonomisinin temelini oluşturuyordu. Sümerler, tarım yapabilmek için Fırat ve Dicle nehirlerinin sularını kullanmışlardır. Nehirlerin taşkın sularını kontrol altına alabilmek ve tarım arazilerini sulamak için karmaşık sulama sistemleri geliştirmişlerdir. Kanallar, hendekler ve bentler inşa ederek suyu tarlalara yönlendirmişler ve böylece yıl boyunca tarım yapabilmişlerdir. Bu sulama sistemleri, tarımsal verimliliği artırmış ve Sümerlerin nüfusunu besleyebilmesini sağlamıştır. Sümerler, buğday, arpa, susam ve hurma gibi çeşitli bitkileri yetiştirmişlerdir. Ayrıca sebzeler ve meyveler de ekilmiş. Bu ürünler hem iç tüketim için hem de ticaret amacıyla kullanılmıştır. Tarımın yanı sıra hayvancılık da önemli bir ekonomik faaliyetti. Sümerler, koyun, keçi, sığır ve domuz gibi hayvanları beslemişlerdir. Bu hayvanlar, et, süt, yün ve deri gibi çeşitli ürünler sağlıyordu. Sümerler, tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin yanı sıra ticarette de oldukça aktiftiler. Hem iç hem de dış ticaret yolları aracılığıyla çeşitli malların alışverişini yapmışlardır. Sümer şehir devletleri arasında yoğun bir iç ticaret vardı. Tarımsal ürünler, hayvansal ürünler ve zanaat ürünleri şehirler arasında takas edilirdi. Bu ticaret, şehir devletlerinin birbirleriyle ekonomik bağlarını güçlendirmiş ve Sümer ekonomisinin genel refahını artırmıştır. Sümerler, Mezopotamya dışındaki bölgelerle de aktif olarak ticaret yapmışlardır. Ticaret yolları, Anadolu, İran, Hindistan ve Doğu Akdeniz'e kadar uzanıyordu. Sümerler, komşu medeniyetlerle değerli metaller, taşlar, kereste ve diğer lüks mallar gibi çeşitli ürünleri takas etmişlerdir. Bu ticaret, Sümer kültürünün ve teknolojisinin diğer medeniyetlere yayılmasına da katkıda bulunmuştur. Sümerler, tarım ürünleri, tekstil, seramik ve metal işçiliği gibi çeşitli mallar üretmişlerdir. Bu mallar, iç ve dış ticarette büyük talep görmüştür. Örneğin, Sümerlerin dokuma ürünleri ve çömlekleri, kaliteleriyle ünlüydü ve ticaret yollarında önemli bir yer tutuyordu. Ayrıca, Mezopotamya'nın dışından getirilen mallar arasında değerli taşlar, metaller ve egzotik hayvanlar da bulunuyordu. Sümerlerin tarım ve hayvancılık faaliyetleriyle ticaret sistemleri, onların ekonomik ve sosyal yaşamlarının temel taşlarını oluşturmuştur. Geliştirdikleri sulama sistemleri ve tarımsal yenilikler, Sümerlerin tarımsal verimliliğini artırmış ve büyük şehirlerin büyümesini sağlamıştır. Ticaret ise Sümerlerin kültürel ve ekonomik etkilerini geniş bir coğrafyaya yaymıştır.
Sümerler, çok tanrılı bir inanç sistemine sahiptiler ve tanrıları, doğanın ve insan yaşamının çeşitli yönlerini temsil ediyordu. Sümer tanrıları, toplumun günlük yaşamında büyük bir öneme sahipti ve tapınaklar, bu tanrılara adanmış önemli ibadet merkezleriydi. Enlil, Sümer panteonunun baş tanrılarından biriydi. Hava, rüzgar ve fırtınaların tanrısı olarak bilinen Enlil, aynı zamanda Nippur şehrinin koruyucu tanrısıydı. Enlil'in tapınağı Ekur, Sümerler için büyük bir dini merkezdi. Enlil, genellikle tanrıların kralı olarak kabul edilir ve kozmik düzenin korunmasında önemli bir rol oynardı. Enki, su, bilgelik ve büyü tanrısıydı. Eridu şehrinin koruyucu tanrısı olan Enki, Sümer mitolojisinde önemli bir yere sahipti. Enki, yaratılış mitlerinde insanlığın koruyucusu ve düzenleyicisi olarak tasvir edilir. Ayrıca, insanlara zanaatları ve bilimleri öğretmesiyle de bilinir. İnanna, aşk, güzellik, savaş ve bereket tanrıçasıydı. Uruk şehrinin koruyucu tanrıçası olan İnanna, Sümer mitolojisinin en karmaşık ve çok yönlü tanrılarından biriydi. İnanna'nın hikayeleri, onun hem cinsellik ve aşk tanrıçası hem de güçlü bir savaşçı olduğunu gösterir. Sümer panteonunda ayrıca Nanna, ay tanrısı, Utu, güneş tanrısı, Ninhursag, toprak ve doğum tanrıçası gibi diğer önemli tanrılar da bulunuyordu. Bu tanrılar, Sümer toplumunun dini yaşamında büyük bir rol oynardı ve her biri belirli bir doğa olayı veya insan faaliyetini temsil ederdi. Sümer mitolojisi, zengin ve çeşitli hikayelerle doludur. Bu hikayeler, Sümerlerin dünya görüşlerini, inançlarını ve değerlerini yansıtır. Sümer yaratılış mitleri, evrenin ve insanlığın nasıl yaratıldığını açıklar. Enki ve Ninhursag'ın işbirliğiyle insanlığın yaratılmasını, Sümer yaratılış mitlerinin temel unsurlarından biridir. Enki, ilk insanları yaratırken, onlara bilgi ve beceriler kazandırmıştır. Sümer destanları arasında en ünlüsü Gılgamış Destanı'dır. Bu destan, Uruk Kralı Gılgamış'ın ölümsüzlüğü arayışını ve bu arayış sırasında karşılaştığı maceraları anlatır. Gılgamış Destanı, insanlık tarihinin en eski edebi eserlerinden biri olarak kabul edilir ve Sümerlerin kahramanlık, dostluk ve ölümsüzlük konusundaki düşüncelerini yansıtır. Sümerlerin tanrılar ve inanç sistemleri, onların günlük yaşamlarında büyük bir rol oynamıştır. Tanrılara tapınma, ritüeller ve festivaller, Sümer toplumu için önemli dini etkinliklerdi. Sümer mitolojik hikayeleri ve efsaneleri, onların dünya görüşlerini ve inançlarını anlamamıza yardımcı olur. Sümerler, insanlık tarihindeki en önemli buluşlardan birine imza atarak çivi yazısını geliştirdiler. Bu yazı sistemi, tarihte bilinen en eski yazı sistemlerinden biridir ve Sümerlerin kültürel, ekonomik ve idari hayatında büyük bir öneme sahipti. Çivi yazısı, Sümerler tarafından icat edilmiştir.
Başlangıçta, ekonomik ve ticari kayıtları tutmak için basit piktogramlar kullanılmıştır. Zamanla, bu piktogramlar daha soyut ve karmaşık sembollere dönüşmüş, sonuçta çivi yazısı adını alan sistem ortaya çıkmıştır. Çivi yazısı, başlangıçta kil tabletler üzerine sivri uçlu kamışlarla yazılırdı. Semboller, çeşitli işaretler ve çizgilerden oluşur ve her biri farklı bir sesi veya anlamı temsil ederdi. Bu yazı sistemi, zamanla daha da karmaşık hale gelmiş ve edebi, hukuki, dini ve idari belgelerde kullanılmıştır. Çivi yazısı, Sümerlerin günlük yaşamında geniş bir kullanım alanı bulmuştur. Ticaret anlaşmaları, mülkiyet kayıtları, dini metinler ve edebi eserler çivi yazısıyla yazılmıştır. Bu sayede, Sümerlerin bilgi birikimi ve kültürel mirası sonraki nesillere aktarılabilmiştir. Sümerler, yazının yanı sıra eğitim konusunda da ileri bir seviyeye ulaşmışlardır. Eğitim, Sümer toplumunda önemli bir yere sahipti ve okullar, bilgi ve kültürün aktarılmasında kilit rol oynuyordu. Sümerler'de okullar, Edubba adı verilen kurumlar aracılığıyla faaliyet gösterirdi. Tablet evi anlamına gelen Edubba, genellikle tapınaklar veya saraylar bünyesinde bulunurdu. Bu okullar, öğrencilere okuma, yazma, matematik ve diğer bilimsel bilgiler öğretirdi. Sümer okulları, özellikle üst sınıf ailelerin çocuklarına eğitim verirdi. Öğrenciler, çivi yazısını öğrenmek ve çeşitli metinleri kopyalamak için yoğun bir eğitimden geçerlerdi. Eğitim süreci, sıkı disiplin ve uzun çalışma saatleri gerektirirdi. Öğrenciler, öğretmenlerinin gözetiminde kil tabletler üzerine yazı çalışmaları yaparlardı. Sümer okullarında verilen eğitim, temel olarak okuma yazma ve matematik üzerine odaklanırdı. Öğrenciler, dini metinler, hukuk belgeleri ve edebi eserler gibi çeşitli metinleri okur ve kopyalarlardı. Matematik derslerinde ise sayı sistemleri, geometri ve hesaplama teknikleri öğretilirdi. Sümer okulları, aynı zamanda edebi ve bilimsel eserlerin oluşturulmasında ve yayılmasında önemli bir rol oynadı. Gılgamış Destanı gibi büyük edebi eserler, okullarda kopyalanarak nesilden nesile aktarıldı. Ayrıca, astronomi, tıp ve hukuk gibi alanlarda da önemli bilimsel metinler üretildi. Sümerlerin çivi yazısı ve eğitim sistemi, onların kültürel ve bilimsel mirasının temel taşlarını oluşturur. Çivi yazısı, bilgi ve kültürün kalıcı bir şekilde kayıt altına alınmasını sağlarken, eğitim sistemi bu bilgilerin gelecek nesillere aktarılmasını garantilemiştir. Sümerlerin bu alanlardaki başarıları, medeniyetlerinin kalıcılığını ve etkisini artırmıştır. Sümerler, matematik ve astronomi alanlarında önemli ilerlemeler kaydetmişlerdir.
Bu alanlardaki bilgi birikimleri, hem günlük yaşamlarında hem de dini ve kültürel ritüellerinde büyük bir rol oynamıştır. Sümerler, günümüzde kullandığımız altmış tabanlı sayı sisteminin öncüleriydi. Bu sistem, zaman ölçümleri, saatler ve dakikalar ve açı ölçümleri gibi birçok alanda hala kullanılmaktadır. Sümerler, matematiksel hesaplamaları kolaylaştırmak için bu sayı sistemini geliştirmişlerdir ve bu sayede karmaşık hesaplamalar yapabilmişlerdir. Sümerler, tarımsal faaliyetlerini düzenlemek ve dini ritüelleri planlamak için hassas takvimler oluşturmuşlardır. Sümer takvimi, ayın evrelerine dayalı olup, bir yılı on iki aya bölmüştür. Her ay, yaklaşık yirmi dokuz ile otuz gün sürer ve yılı yaklaşık üç yüz elli dört gün yapar. Bu takvim sistemi, ayın hareketlerine dayalı olduğu için tarım ve dini festivaller açısından büyük önem taşırdı. Sümerler, gökyüzünü gözlemleyerek yıldızların, gezegenlerin ve ayın hareketlerini kaydetmişlerdir. Bu gözlemler, takvimlerini oluşturmak ve dini ritüelleri düzenlemek için kullanılmıştır. Sümer astronomları, ayın evrelerini ve güneş tutulmalarını öngörebilme yeteneğine sahiptiler. Ayrıca, Venüs gezegeninin hareketlerini de dikkatle takip etmişlerdir. Sümerler, tıp ve mühendislik alanlarında da önemli başarılara imza atmışlardır. Bu alanlardaki bilgi birikimleri, onların günlük yaşamlarını iyileştirmiş ve büyük yapılar inşa etmelerine olanak tanımıştır. Sümerler, bitkisel ilaçlar ve cerrahi teknikler konusunda bilgi sahibiydiler. Kil tabletler üzerine yazılmış tıbbi metinler, Sümerlerin hastalıkları teşhis etme ve tedavi etme yöntemlerini açıklamaktadır. Bitkisel ilaçlar, merhemler ve çeşitli tedavi yöntemleri Sümer tıbbının temelini oluşturuyordu. Ayrıca, Sümer hekimleri, cerrahi müdahaleler ve diş çekimi gibi işlemleri de gerçekleştirebiliyordu. Sümerler, mühendislik alanında da ileri düzeyde bilgiye sahiptiler. Sulama sistemleri, kanallar ve bentler inşa ederek tarım arazilerini sulamışlar ve taşkınları kontrol altına almışlardır. Sümer şehirlerinde yapılan tapınaklar, zigguratlar ve diğer büyük yapılar, onların mühendislik becerilerini göstermektedir. Özellikle zigguratlar, Sümerlerin mimari ve mühendislik alanındaki yeteneklerinin birer sembolüdür. Sümerlerin matematik, astronomi, tıp ve mühendislik alanlarındaki başarıları, onların kültürel ve bilimsel mirasının önemli bir parçasıdır. Geliştirdikleri sayı sistemleri ve takvimler, günümüzde bile kullanılan temel ölçüm sistemlerinin temelini oluşturur. Tıp ve mühendislik alanlarındaki bilgi birikimleri ise, onların günlük yaşamlarını iyileştirmiş ve büyük yapılar inşa etmelerini sağlamıştır.
Sümerler, insanlık tarihinin en eski ve en etkili medeniyetlerinden biridir. Onların buluşları ve yenilikleri, sadece kendi dönemlerini değil, aynı zamanda sonraki medeniyetleri de derinden etkilemiştir. Sümerlerin tarım, ticaret, yazı, eğitim, bilim, tıp ve mühendislik alanlarındaki katkıları, medeniyetin gelişiminde büyük rol oynamıştır. Sümerlerin mirası, bugün bile günlük yaşamımızda izlerini taşımaktadır. Onların geliştirdiği yazı sistemi, matematiksel hesaplamalar ve takvimler, modern toplumların temel yapı taşlarıdır. Sümerlerin başarıları, insanlığın bilgi birikimini ve kültürel zenginliğini artırmış, medeniyetin ilerlemesine katkıda bulunmuştur. Bir medeniyetin ne kadar ileri gidebileceğini ve insanlığın neler başarabileceğini görmek için Sümerlere bakmak yeterlidir. Onların hikayesi, insan yaratıcılığının ve azminin bir kanıtıdır.